Çok haklı bir yorum, değil mi? Madem bu kadar akıllısın, bilgilisin, çok deneyimlisin, neden kendi şirketini kurup para kazanmıyorsun? Neden hala bir köle olarak çalışıp maaş kazanma peşinde koşuyorsun? Gelin anlatayım. Bu soru haklı bir soru. Çünkü yeni sistemde çalışan insanlar aslında hayatta kurtulmak için kendi işinin kurulması gerektiğini düşünüyor. Şu 37 yıllık hayatımda 20'den farklı işte çalıştım ve şunu gördüm. Ben efor sarf ettikçe, emek verdikçe daha fazla para kazanabiliyorum. Bunu gördüğüm zaman ben hırsımdan ötürü hiç durmadan sonuna kadar çalışıyorum. Ama maaşlı işte çalışırsam maaşlı işte başarılı olmanın sonucunda maaşın her seferinde artmıyor. Yani benim eforum arttığı için, daha iyi çalıştığım için aydan aya maaşım değişmiyor. Günün sonunda aynı maaşı aldığım için minimum gereklilikle çalışarak aslında başka istediğim şeylere odaklanmaya vakit ayırabiliyorum. Şunu demeye çalışıyorum. 9-6 çalışıp 6'dan sonra eve geldiğimde işe odaklanmak istemiyorum. Kendi odaklanmak istediğim hayatımdaki diğer renklere odaklanmak istiyorum. Aslında hayatım hep böyle geçti. Koç Üniversitesi'nde matematik ve ekonomi okurken bir yandan da dans ediyordum. Bir yandan sahnede müzisyenlik yapıyordum. Bir yandan tiyatro yapıyordum. Ve hayatım dolu dolu geçiyordu. Yani aslında şunu söyleyebiliriz. Ben işimin kölesi olmak yerine bir patronun, bir işverenin kölesi olmayı tercih ediyorum. Her türlü kölelik baki. Eğer babadan zengin değilseniz bu hayatta bir şekilde para kazanmaya çalışacaksınız. Benim de optimize etmeye çalıştığım yer hayatımdaki işi minimize etmek, minimum eforla hayatımda çok para kazanmak, kazandığım paraları da arkadaşlarımla, ailemle, sohbetle, muhabbetle yemek.